Dünyada nüfus yoğunluğunun aşırı bir şekilde artması, sanayileşme ve kentleşme faaliyetlerinin sonuçları olarak kirli gazların atmosfere karışması, küresel ısınmaya neden olan en önemli etkenlerdir. Bunun sonucu olarak dünyanın doğal dengesi bozulmakta ve iklim değişikliği oluşmaktadır. İklim değişikliği, fırtınalar, kuraklık, seller, salgın hastalıklar ve tatlı su kaynaklarının giderek azalması gibi canlılar için ölümcül felaketlere yol açmaktadır. İklim değişikliğiyle mücadelede en etkili yol ormanlardır. Ormanlar, atmosferdeki zehirli gazları emerek karbondioksit gazını bünyesinde hapseder ve oksijene dönüştürür. Ormanlar, karbon depolama özelliğinin yanı sıra toprak kaymasını ve su baskınlarını önler. Nesli tehlikede olan hayvan ve bitki türleri için bir sığınaktır. Ormanlar, karbonu hapsetmekle birlikte orman yangınlarında tersi bir rol oynamakta ve atmosfere karbondioksit ve diğer zehirli gazlar karışmaktadır. Bu nedenle iklim değişikliğiyle mücadelede orman tahribatını azaltmak ve orman yangınlarını önlemek bir diğer etkili yoldur. Gelecek nesillere yeni bir dünya bırakmak senin elinde. Fidan dikerek iklim değişikliğinin azaltılmasına katkıda bulunabilirsin. Unutmayalım. Varlığı arttıkça çevresine zarar vermeyen tek doğal kaynak ormandır. İnsanlar oksijene, vatanlar ormanlara muhtaçtır.